Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG'ye benzeyen bir oyun oynuyoruz. Bir yüklenirse oynayabileceğiz. Evet. Çıkış yapıyor. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Tabi savaşa başlamıyoruz şimdi. Basıyorum. Evet, o oyun değişmiş ya. Arkadaşlar ben bu arada Brawl Stars oynarken bir baktığımda değişik şey olmuş. Boş ver. Boş ver. Boş ver. Boş ver. Boş ver. Evet. Arabaların sesleri geliyor dışarıdan. Ben çarpıya basıyorum. Evet, şimdi savaşa başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bir de beni seviyorsanız yorumlara çok güzel videolar falan bir şeyler yazın işte. Bir de arkadaşlar bildirim zilini açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir de arkadaşlar 10.000 like istiyorum sizden. Hadi bu videoya 10.000 like gelsin arkadaşlar. O zaman bunun yeni videosunu çekerim de bu ne ya? Elimde değişik bir şey var. He, ben kötüyüm. Siz iyisiniz. Bu nasıl bir şey lan? Arkadaşlar çok değişik bir şey elimizdeki. Gerçekten değişik. Bu ne ya? Çekil lan. Partiye bak. Aa, biz neden giremiyoruz? Aç dedi, açtım. Elmas versin bu sefer de. Ya of, açamamışım. Evet. Biliyorum ben bu oyunu. Evet, başlıyoruz. PUBG'ye benziyor arkadaşlar bildiğiniz gibi. On. Direkt atladılar. Ben de atlayayım. Havamızı atalım. Huhu. Bak şuraya ineceğim. Ben oraya inmek istiyorum. Yaklaşıyoruz, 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 yaklaşıyoruz. Şimdi yok yok yok. Şimdi değil. Şimdi aç, aç paraşütü açtım arkadaşlar. Evet, böyle iniş yapacağız. Hızlı inmek istiyorsanız buraya basıp da hızlıca inebilirsiniz.
Önce evlere bakmak istiyorum. Evet. Oo, 2 dakikada şey bulduk lan. Çanta. Oo. Güzel. Bak bu benim odam olsun bundan sonra. O banyo da yaparım burada. Ama alan gelip öldürebilir. Burada da yine PUBG'deki gibi alan var arkadaşlar. Kask. Güzel. Aa, ondan daha iyi kask. Daha iyi koruyor yani. Adam var. Adam var, adam var. Gördünüz mü? Lan sıkamıyorum. Vur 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 vur. İn, in, in. Ve kafasından öldürdüm arkadaşlar. Başka biri var mı? Neyse olsun. Hızlıca koşalım. Nerede o? Oh. Aldım yemin ederim. Şurada bir şey var. O neymiş? He, al, al, al bunu. Lan alsana. Ay pardon. Ya uf. Neyse şuraya koyayım. Haritada bakmıyorum zaten hiçbir şey. Mermisi bitmesin de. Aynı çanta gerek yok. Burada hiçbir şey yok. Bu ev baktın mı? Bakmadım herhalde. Lan evde hiçbir şey yok. Ne oluyor lan? Aş. Bizim bahçede ne oluyor? Oğlum ben nerelere gidiyorum ya? Lazım lazım. Aldım. Ölmem inşallah. Ölmedim. Şükür olsun. Ya nereye ateş ediyorsun ya? Bakmıştık. Yemek masası. Yemek masası. Yemek masası. Yemek masası. Al. Al. İşte budur. İşte bu. İşte budur. İşte bu. İşte budur. İşte bu. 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 İşte bu.
Aha adam var. Evet, kafasından mermi yedi. Kafasından mermi yedi. Ama hızlıca bir can doldurmam lazım. <laughs> Çünkü öldürecekler beni. Evet, tam. Terbiyesize bak, açmış orayı. Şekil alalım. Oo şekil. Açmış mı lan? Açmış. Ben neden böyle koşuyorum ki? Böyle koşabiliriz ya. Bir de bu oyunda bunların içine falan giriyorlar. Nasıl gidiyorsunuz lan siz içine? He? İçine nasıl giriyorsunuz? Motor buldum. Motor buldum. Motorum var. Tamam, her şeyim hazır. Bir tek çantamın değişmesi lazım. Ve silahlarımın. Hala. Motorum var. Çok hızlı gidiyor. O kadar da hızlı gitmiyor ama. Allahu Ekber. Çok güzel dönüyor lan. Uhu. Uhu. Dun dun dun. Vın. Araba. Adam var. Adam var. Adam var. Ezesim geldi adamı. Adamı ezesim geldi. Adam orada. Adam orada. Dur. İn. Ölen, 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 ölen. Dur lan dur. Aa! Bıçak saplayarak öldürdü. Çık ya, çık ya, çık ya mal. Sevmiyorum kendimi. Ne oluyor lan? Bismillahirrahmanirrahim. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.